Vakit gecenin puslu zifirisi. Saatler dördün çeyreğinde. Sessizliği yırtan bir uğultu, zelzele var cennet ülkemde. İnsan ölüm uykusunda, rüyalar mayhoş bir efsuni halde. Kar boran kış mevsimi, soğuğun en şedid zemherisinde. Kara haber tez dağıldı sabahın ayaz vaktinde. Depremle sarsıldı yurdum, canlar ölüm pençesinde. Sinsice bir fay kırılır yüreğimin en izbe yerinde. Ölsem mi, ağlasam mı, yaşlar tükenir gözlerimde. Kıyameti anımsatan bir vaveyle var Diyarbakır'da. Kahraman edalı Maraş, virane dualarımın en ilkinde. Adıyaman'a haber salın, canlar cananın derdinde. Hatay'a yürek yanar, yanık türküler eşliğinde. Yine mi gazi oldun ey Antep? Yiğitlik var senin özünde. Yalnız değilsin Osmaniye, asalet var milletinin gözünde. Malatya'ya ahuzarım, dilde ağıt, takat bitti dizlerimde. Urfa, Kilis, Elazığ, enkaz halindeyim. Deva kalmadı sözümde. Hicran düştü yüreğime. Harfler yazdı alfabemde. Bahara küstü günlerim. Hayaller soğuk iklimde. Depremle bitti düşlerim. Aklım ebencet gizemde. Türab oldu sevinçlerim. Gözüm, gözüm, gözüm arşın hikmetinde.